Günümüz dünyasında özgürlük kavramı öyle çarpıtıldı ki, evinde sevdiklerine hizmet eden kadın köle sayılıyor ama aynı işleri başkalarına yaptığında özgür sayılıyor. Oysa mesele ne yaptığın değil, kimin için ve hangi niyetle yaptığındadır. Evinde misafire bir bardak çay ikram etmeye üşenen genç kız, yüzlerce kişiye çay servisi yapabilmek için kapı kapı iş arıyor. İki kişiye çay vermek kölelik, iki yüz kişiye çay vermek özgürlük mü gerçekten? Eşine ve çocuklarına özenle kahvaltı hazırlayan kadın köle mi oluyor da, iş yerinde yabancı erkeklere servis yapan kadın özgür sayılıyor? Eşinin sözüne kulak veren kadın köle ilan edilirken, mesai arkadaşlarının sözlerine sabırla tahammül eden kadın neden alkışlanıyor? Kucağında evladını büyüten anne değersiz ama kreşte onlarca çocuğa bakan kadın değerli mi oluyor? Kayınvalidesine, kayınpederine saygıyla sofra kuran kadın küçümsenirken, patronunun emriyle yabancılara yemek hazırlayan kadın özgür mü oluyor? Üç çocuğunun derdiyle ilgilenip onları sevgiyle büyüten, eğiten ve mutlu eden anne köle. Ama okulda otuz çocuğun yükünü sırtlanan öğretmen özgür mü sayılıyor? Asıl mesele şu, emek, fedakarlık ve sevgi. Nerede ve kime verilirse verilsin kutsaldır. Kadın, ister evde olsun, ister dışarıda. Değerini yaptığı işin sayısıyla değil, taşıdığı sevgiyle ölçer.